Arkadaşlar merhaba. Golden Cross YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün saat 11'de gerçekleşen bir likidasyon operasyonu geçirdik. Yani vadeli işlemleri temizleme, onları tasfiye etme işlemi gerçekleşti. O işlem sonucunda şu an saat 11-12 aralarında yaklaşık 500 milyon dolarlık bir likidasyon gerçekleşti. Yani bu para borsalara kaldı. Şu anda da 916 milyon dolarlık bir likidasyon var. Gün sonuna doğru belki 1 milyar dolarları bulabilir. Şimdi bu ne demek oluyor? Geçmişte bu çok gerçekleşti. Biz şu an görüyorsunuz bir saatlik periyotta short işlemler likit ediliyor. Yani piyasa tepki yükselişi yaşıyor. 4 saatte de genellikle %60, %70'lik bir long likidasyonu var. Bu da geçtiğimiz şeye göre. Şimdi şurada da bir hangi gün bu? 6 Eylül. 6 Eylül'de de bir likidasyon operasyonu oldu. Yaklaşık 3 milyar dolarlık bir long işlemde likidasyon gerçekleşti. Bu piyasada sürekli olan bir şey. Yükselişlerde yükseliş sonrası devam edecekse bazen de düşüş ihtimali, düşüş olacağı zaman likidasyonlar artar. Borsalar vadeli işlemleri temizlemek ister. Bu temizlik sonucunda zaten likit olan para borsalara kalır. O yüzden sizlere çok çok belirtiyoruz. Çok çok üstünde duruyoruz ki vadeli işlemler riskli işlemlerdir. Geri dönüş olmayan işlemlerdir. Likit olduğunuzda çünkü paranız gider ve geri gelmez. O yüzden dikkat edin diye çok fazla uyarıyoruz. Şimdi arkadaşlar genel likidasyonlar bu şekilde. Bitcoin, Ethereum, Shiba, Inch, AVL, Sol ve Doge, Matic gibi coinler likidasyonu başta çekiyorlar. Yani en çok likit olanlar o coinlerde gerçekleşiyor. Şimdi genel bakacak olursak şunu unutmayın arkadaşlar. Vadeli işlem açıyorsanız şayet kaybedeceğiniz miktarı her zaman belirleyin. Şimdi biz size 2x'ten fazla neden girmeyin diyoruz? Bu yüzden. Bakın BTC'de %10'luk bir düşüşte bazı coinlerde %30, %40 oldu galiba. Gördüm bir tane coin'de olması lazım. %25, %30 bir düşüş gerçekleşti. Bu ne demek? 3x'in fazlası açılan her işlem likit oldu demek. Yani coin %30 düştüyse siz likit oldunuz ve paranız gitti demek. O yüzden biz 2x belirledik. Şu an onda likit olmadık. Piyasanın döneceğini belirtmek istiyorum. Bunun bir sirkeleme olduğunu söylüyorum. Bakın 6 Eylül'de 3 milyar dolarlık bir likidasyon gerçekleşirken o zaman 46 bin dolarken BTC şu an 59 bin dolar. Yani bunlar genellikle vadeli işlemleri tasfiye etmek, temizlemek amacıyla yapılıyor. O yüzden bunu söylemek istiyorum. Moralinizi bozmayın. Piyasa dönecek, düzelecek. Şu an çok yorgunum. Sabahtan beri işlem takip ediyorum, piyasa takip ediyorum. O yüzden yorgunum. Sizlerden de özür diliyorum. Ben bu videoyu daha önce çekmek istiyordum ama ben 15.00'da yani 3 mumunda oluşacak 4 saatlik kapanışı görmek adına bekledim. Şu an bir tepki yükselişi yaşıyoruz. Bir Bitcoin grafiğine bakalım. Onun ardından total ve dominans grafiklerine de bakalım. Neler olacak, neler bitecek onlara değinelim. Şimdi arkadaşlar bu grafiği yaklaşık olarak siz Wyckoff'ta gördünüz. Bybit Bitstamp borsasının grafiği. Ben birçok Bitcoin grafiği çiziyorum. Binance borsasının grafiğine ayrı, Bitstamp'kine ayrı. Genellikle aynı grafikler ama işte borsalar farklı olduğu için farklı parite olarak görebiliyoruz. Bakın bu BTC, USD sizin genellikle gördüğünüz BTC, USDT, bu Binance grafiği. Şimdi bu grafiği neden kullanıyorum? O grafiği neden kullanıyorum? Orada gördüğünüz fincan kulp formasyonu var. Hala devam ediyor. Hedefi 75.000 dolar. Burada uzun vadede destek dirençler ya da bu yatay yükseliş kanallarını çizdiğim bir grafik. Şimdi burada size videoda, daha doğrusu yayında bahsetmiştim. Altın trend kırılırsa 57.000 dolardayız demiştim. Başlarda da yazmıştım. Bunu ilgi çekmek adına yazdığımı düşünüyordunuz ama şu an gerçekleşti. Altın trendimiz kırıldı. Biz 57.000, 58.000 dolarlara bir düşüş attık. Bazı borsalarda 57.000'i gördük. Şimdi bu çizdiğim grafikte arkadaşlar yan tarafta gördüğünüz şu daire için aldığım noktalar bizim Fibonacci seviyelerimiz. O noktalar destek konumunda görebiliriz. Yatay dirençlerimiz, yatay yükseliş kanallarımız. Şu an şu belirttiğim nokta, kalemi bir daha alayım, çizdim ama sizin için farklı renkte çizeyim bari. Şimdi şu noktalar, şunu sarı değil de beyaz yapalım. Ha, şu noktalar arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde bu noktaya bir iğne attık. Alt yükseliş kanalımıza iğne attık ve bu noktadan tepki yükseliş yedik. Şu an yine bir iğne attık bu noktaya. Bu yatay yükseliş kanalımız Fibonacci 786 seviyesi güzel bir destek görevinde görebilir. Ama şunu da unutmamak lazım. Burada bir boğa formasyonu mu oluşacak? Formasyon içinde formasyonlar diyordum ya size, boğa bayrağı, bayrak formasyonu. Bayrak formasyonu oluşabilir. Şu an geleceğini göremiyoruz ama ihtimaller dahilinde. Ama şunu söylemek istiyorum. Şurada kısa bir minör bir direncimiz var. Bunu yukarı yönlü kırmamız lazım. Önceki gösterdiğim altın yükseliş trendini kırdık. Aşağı 58 binlere düştük. Alt desteklerimiz neler? Onlardan bahsedelim. Alt desteğimiz 56 binde, 53 binde, 49 binde yatay desteklerimiz var. 57 bin, 58 bin arasında bir yatay değil, yükselen kanal desteğimiz var ve onun altında da bir 53.000 seviyelerinde yine bir yükselen kanal desteğimiz var. Bu yükselen kanallar yükselişlerde kullandığımız bir çizim aracı diyeyim sizlere. Genellikle çalışıyordur. Ben belirttiğim noktaları bunlara göre belirtiyorum. Kendi çizdiklerim ve Fibonacci araçlarına göre. Şimdi arkadaşlar bu seviyeyi korursak güzel yükselişler gelebilir. Ama şunu söyleyeceğim. Önümüzde bir FED toplantısı var ve tahvil açıklamaları var. Şunu unutmayın. Kripto borsalar tamam merkeziyetsiz ama merkeziyetli borsalardan da etkileniyoruz. O geçmişte gördüğümüz borsanın pardon dolar endeksinin düşeni kırıp yükselişe geçtiğinde Bitcoin'de düşüş yaşadık. Onun gibi merkeziyetçi borsalardan da etkilenebiliyoruz. Onu da söyleyeyim. Şimdi tahvil açıklamaları var. Yıl sonu açıklamalar olacak önümüzdeki günlerde. Kasım ayında bütçe görüşmeleri olur. Sonra FED toplantısı var. Amerika Merkez Bankası'nın toplantısı var. Bu gibi açıklamalar piyasada kar realizesi oluşturabiliyor. Kar satışları ya da bir panik havası denmez de şu şekilde söyleyeyim sizlere. Piyasanın gidişatını görmek adına bir geri çekiliş olabilir. Gayet normaldir. Bunlar beklenir. Şunu da söyleyeceğim. Geçmişteki 64.000 düşüşünde şu gerçekleşti. Şimdi neden burada 64.000 düşüşü gibi bir düşüş olmayacağını söyleyeyim. Yani ihtimaller dahilinde olabilir. 64.000 düşüşünde şu oldu arkadaşlar. Arkadaşlar 64.000 düşüşünde kripto borsalarından cüzdanlara bir akış gerçekleşti. Bu nasıl bir akıştı? Borsalardan değil de cüzdanlardan borsaları düzelteyim. Cüzdanlardan borsalara kripto varlıklar aktarıldı. Satışlar gerçekleşti. Neden? Nakite geçmek. Düşüş olma ihtimali olduğu için. Şu anda da cüzdan hareketlerine bakın. Size canlı yayınlarda göstermiştim. Cüzdan hareketlerine baktığımızda tam tersi bir şekilde borsalardan cüzdanlara kripto varlıklar geçiyor. Yani yükseliş senaryosunun yükseleceğini bu şekilde teyit edebiliyoruz. Ha, tabii ki uzun vade yatırımcısıdır. 5 yıl bekleyecektir. O adam için şu anki düşüş ya da birkaç yıl içindeki düşüş sıkıntı olmaz ama cüzdan numaralarına baktığımızda kısa ve orta vade cüzdanlar olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Uzun vade yatırımları da var tabii. Kriptonun en güzel şeyi bu. Kimin ne yatırım yaptığını bilebiliyorsunuz. Şahıs olarak değil de cüzdanlar olarak gözlemleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar genel anlamda bir de sizin gördüğünüz, her zaman gördüğünüz, görmeye aşina olduğunuz BTC grafiğini göstereyim sizlere. Size demiştim yayında, şu altın trend kırılırsa 57 bin dolar, 57 bin dolara Düşmedik. 58.000 civarına düştük. 57.983'müş hatta. Oralara iğne attık. Şu an buradaki Fibonacci, kısa vade Fibonacci'ye göre de destek konumundayız. O yüzden diyorum size saat zaman dilimlerinin her birinin kendine göre destek dirençleri vardır. Bu galiba bir saatlik grafiğe göre çizmiştim ama şu an günlük grafikte bakıyoruz. Onun desteğindeyiz. Buradan yükseliş gelebilir mi ihtimaller dahilinde, neden olmasın. Burada bazı arkadaşlar obo var demiş ama obo olması için de hacimlerin bunu desteklemesi lazım. Hacimler bunu şu anda desteklemiyor arkadaşlar. Şimdi bir de total grafiğimize bakalım. Şimdi arkadaşlar total grafiğinde BTC'nin aksine diyeceğim, yanlış olur mu? Yok, olmaz. Total grafiğinde BTC'deki sarkma daha fazlayken totalde çok fazla bir sarkma yok. ATH seviyesine çok yakınız. ATH'ımız 2.51 milyar dolarken trilyon dolar da olabilir. Yanlış okumuş olabilirim. 2.51 seviyeleri iken şu an biz 2.46'lardayız. 2.51 üstünde gün kapanışı yaparsak bu çok güzel olacaktır. Gerçekten çok güzel olacaktır. Burası bizim için destek konumunda çalışabilir. Bu noktadan bizim hedefimiz zaten total grafiği olarak toplam marketin, toplam kriptoların hedefi 3.84 seviyeleri. Bunun gerçekleşmesi için şu an bir düşüş gelirse eğer formasyonumuz bozulabilir. O yüzden burada tutunmamız lazım ki bizim yukarı yönlü hareketimize devam etmemiz lazım. Ha bunu bir ayı olayı olarak düşünmeyin. Kısa vade bir düzeltme, silkeleme operasyonu olarak düşünün. Şimdi total bir grafiği bu. Total 2 grafiği de aynı şekilde. Aynı bakın altınla belirttiğim burada da altın grafiğinde total 2'de de bir tobomuz vardı. Tobo'da gerçekleşmesi için gereken hedefte 1.62 seviyeleriydi. Şu an 1.3'teyiz. Şu altın kutunun içinde kapatmamız bizim için olumlu olacaktır. Şimdi bir de şeye bakalım arkadaşlar. Şuradan dominansa bakalım aynen. Şimdi arkadaşlar dominans grafiğini birçok kez belirttim sizlere. Çok önceden çizmiştik. İsterseniz videolarımdan bakın, isterseniz canlı yayınlardan. Her zaman aynı grafik üzerinde çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şu an belirttiğimiz iki destek arasında, iki destek direnç arasındayız. Bunun üstüne çıkarsak Bitcoin'deki hareket devam edebilir. Altın düşersek de altcoin'lerde güzel hareketler görebiliriz. Önceden de belirtmiş olduğum şu altın kutuların, şöyleydi galiba aynen. Altın kutuların altına inmemiz, alt rallisi üstünde kaldığımız sürece BTC'de güzel hareketler vardır deriz. Şimdi eğer bu şekilde aşağı inip şu noktalardan bir tepkiye, şu noktalara inmemiz bizim altcoin'lerde olan arkadaşlar için güzel haber olur. Ha, eğer ki buradan şu an grafiğe yakın bakarsak şayet şöyle yakınlaştıralım, destek dirençleri daha net gözükür. Şimdi biz 45 üstündeyiz. 44.98 direncini kırmış gibiyiz günlük grafikte. Bu tabi burada gün kapanışı yaparsak kırdık deriz.
Gün kapanışı yaparsak 45.92 ilk hedefimiz, ondan sonraki hedefimiz 47.52. 47.52'nin ne güzel çalıştığını sizler de görüyorsunuz. Birkaç defa bu noktaya düştük çünkü. Bu noktalardan tepki yedik. Şimdi bunun üstünde kalırsak BTC hareketinin devam niteliğinde yorumlanabilir. BTC devam ederse de 49 ve 52 hedefleri var. 52'ye ulaştığında risklidir. Risk çanları çalar. O noktada kendinize dikkat edin. Dominans tarafı da bu şekilde. Eğer ki bu şekilde devam edip 52'den biz tepki alırsak BTC olarak çok çok güzel bir altcoin mega rallisi yaşarız. Bu şekilde 52'lere kadar yükselirsek eğer. Ama yok, buradan bir aşağı düşme olursa kısa vadeli bir altcoin rallisi yaşayabiliriz. O yüzden işlemlerinizi takip edin. Vadeli işlemlerden kesinlikle uzak durun demeyeceğim. Çok özür dilerim. Kesinlikle dikkat edin. Çok dikkatli olun. Çünkü bakın ani düşüşlerde likit oluyorsunuz. Paranızı kaybediyorsunuz. Kolay kazanmıyorsunuz. Çünkü hiç kimse kolay kazanmıyor. O yüzden işlemlerinizde kesinlikle dikkat edin. Vadeli işlemlerden uzak durun. Şu an bizim açtığımız kaldıraç challenge'da zararda değiliz ama zarardayız ama likit olmadık. Biz ilk başta söylediğimiz gibi kaldıraç challenge'da kaybetme ihtimalimiz olduğunu her zaman söyledik ve bu ihtimalin olduğunu da biliyorduk zaten. Ama şu an kaybetmedik. İşlem devam ediyor. Kapatmadık. Likit de olmadık. İnşallah güzel karlarla vadeli işlemde kaldıraç challenge'da devam edeceğiz. Ve aynı zamanda da spot işlemde de şu an ne yapay zeka ne de bizim şeylerimizde, daha doğrusu yapay zeka sinyallerinde bir sat sinyali gelmedi. Tutuyor elinde, daha satış gerçekleştirmedi. Bunun kısa vade olacağını düşünüyor. Silkeleme operasyonları olduğunu söylüyor. Çünkü çok mükemmel iğneler gerçekleşti, fitiller gerçekleşti. O yüzden dikkatli olun. Vadeli işlemlerde olanlar zaten likit oldu. Şimdi arkadaşlar bir de bakalım başka ne grafiğimiz var. 10 total 2 BTC USD. Arkadaşlar bir de bizim yapay zekanın çok fazla üstünde durduğu bir coin var. Geçtiğimiz günlerde 4-5 gündür beri çok fazla sinyal gönderdiği bir coin var. Bu coin'de güzel hareketler gelebilir. Bir grafiğine bakalım, bir analizine bakalım. Ondan sonra da onunla ilgili konuşalım. Arkadaşlar yapay zekanın çok fazla üstünde durduğu bir coin RSR. Şu ara sürekli sinyaller gönderiyor. Formasyon sinyalleri, gelişme sinyalleri, haber sinyalleri olarak. Şu an saatlik 4 saatlik grafiklerde topo ve ikili dip formasyonları var. Ondan sonra üçgen formasyonları gibi birçok formasyon sinyalleri gönderiyor. Bence bunu değerlendirin. Hacim grafikleri de güzel. Ortalamanın üstünde. Burada da güzel formasyonlarımız mevcut. O yüzden onu belirtmek istiyorum. Bence değerlendirebilirsiniz. Alım için uygun seviye şu, en azından Fibonacci seviyesi 338'in pardon 0.38 seviyesinin üstüne attığında, teyit ettiğinde, o noktayı teyit ettiğinde alım yapabilirsiniz. Ya da aşağılardan kuvvetli bir alım girmek istiyorsanız 33 seviyelerden alım girebilirsiniz arkadaşlar.
RSR coin güzel bir coin arkadaşlar. Yapay zeka bu ara çok fazla sinyal gönderiyor. Anlamsız derecede. Güzel hareketler görebiliriz. O yüzden dikkat edin. En azından bir izleme listenizde bulunsun. Ben hedef bekliyorum şu an. Hedef geldiğinde alım yapabilirim. Onun haricinde arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu erkenden yayınlamak istiyordum ama piyasa dinamiğini görmek istedim. Şu an şu noktadan bir düşüş geldi. Düşüşü teyit ettik mi? Yükseliş trendi bozuldu mu? Birçok coin'de böyleydi. Sadece stop patlatma olayı mı yoksa likidasyonu içi mi olduğunu teyit etmek istedik. Şu anki verilerle bakacak olursak stop patlatıldı ve likide edildi. Yaklaşık 950 milyon dolarlık bir likidasyon gerçekleşti ve bu paralar borsaya kaldı. Yükseliş devam edecek. Golden Cross olarak böyle düşünüyoruz. Twitter adresimizden güncel şekilde paylaşıyoruz zaten. Twitter'ı yakından takip edin şu süreçte en azından. YouTube'a anlık video yükleyemesek de Twitter'dan anlık yorumlar yapıyoruz arkadaşlar. Telegram adresimizden haberler, YouTube adresimizden bu şekilde eğitici seriler ve piyasa bilgilendirmesi yapıyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip yorum yapıp paylaşarak bizlere destek de bulunabilirsiniz. Golden Cross iyi günler diler.